Finans Merkezi'nin ikinci bölümüyle karşınızdayız. GCM Yatırım Genel Müdürü Alper NERGİZ bizlerle birlikte. Alper Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Açıl Bey, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Piyasadaki hareketlilikle bir başlamak isterim. Çünkü hani şu an itibariyle hakikaten bayağı sertleşmiş bir satış eğilimi var gibi görünüyor. Hani 100 endeks içerisindeki 88 hisseyi ekside görüyorum ben an itibariyle dönüp baktığımda. Bunun perde arkasında hani birkaç tane neden var diyor biz piyasa oyuncularıyla konuştuğumuzda. Bunlardan bir tanesi elbette seçime yaklaşıyoruz. Dolayısıyla seçim riskini almak istemeyen yatırımcıların bir kısmının burada hani pozisyonlarını realize etmesi. Diğer taraftan da dışarıdan yönetilen bazı fonlara ilişkin bir inceleme olabileceği, dolayısıyla bu fonların ilintili olduğu belli başlı hisse senetlerinde sert aşağı yönlü hareket olduğunu anlıyoruz, duyuyoruz, görünüyor da. Dolayısıyla bir parça bunu da sormak isterim. Size ne dersiniz?
Evet, tabii seçim öncesi yatırımcılar artık pozisyonlarını yavaş yavaş netleştirmeye başlıyorlar. Bunun da etkisi var. Tabii endeks 9000 dün ciddi bir yükseliş yaptı. Aslında 9400 direncine doğru yaklaştı. Buradan biraz kar satışlarını gördük. Zaten bu son çıkışta da genelde bankalarla bu çıkışların endeksin yükselişini görmüştük. Tabii burada şunu atlamayalım. Bu faiz oranları geçen hafta Merkez Bankası'nın faizi 50'ye çekmesi, politika faizini ve bankaların da yavaş yavaş bunları bu hafta itibari başıyla uygulamaya başlaması, bu oranların 55, 57'ler hatta daha yüksek oranlar telaffuz ediliyor yüksek rakamlarda. Dolayısıyla bu faiz ortamının yükselmiş olması yatırımcıların pozisyon açısından da tekrardan bir değerlendirmesi gerekiyor. Aracı kurumların da kredi maliyetleri hem TPP'de olsun hem diğer maliyetlerinde artışlar oldu. Bunlar da yansımaya başladı bu hafta başından itibaren. Tabii burada bankaların daha iyi durumda, iyi tutunmaya çalıştığı daha pozitif tarafta görüyoruz. Burada tabii bence para bankalarda toplanıyor şu anda. Bunun da etkisi var. Ama sanayide kredi maliyetlerinin artmasının da etkisiyle ve her gün tabii bilançolar da geliyor. Bazen zaman zaman bu bilançoların pozitif veya negatif enflasyon muhasebesi sonrası geldiği için bunun da etkilerini hisse bazında gördüğümüz seanslar yaşıyoruz. Bugün de bazı hisselerde hatta tavana varan, tabana varan işlemler de var. Bunun etkisiyle biraz karışık bir Tam seçim öncesi hem yükselmeye çalışan hisse bazlı veya sektör bazlı ama bunun dışında da faiz ortamının yükselmesiyle beraber biraz daha realize yönünde yer alan yatırımcılar var diye gözlemliyorum Açıl Bey.
Diğer kısmı için söyleyeceğiniz bir şey var mı? Belli başlı hisselerde biraz daha belirgin aşağı yönlü hareket var. Örneğin Petkim gibi.
Petkim bugün bilanço açıkladı. Aslında kar açıklamasına rağmen esas faaliyet karında bir miktar düşüş vardı. Hatta zarar rakamları gördük. Yani genel bilançoyla ilgili olduğunu değerlendiriyorum. Özel bir sebebi olduğunu düşünmüyorum. Fakat bu enflasyon muhasebesi nedeniyle zaman zaman şirketlerde beklenenin üstünde sürpriz kar veya beklenenin altında sürpriz daha düşük kar rakamları gelebiliyor. Bu da hisse senetlerinde zaman zaman artı veya olumlu veya olumsuz etkiler yapabiliyor diye değerlendiriyorum.
Peki özellikle tabii seçime girerken bundan sonraki süreçte seçim sonrası dönemde bu sıkılaşmanın etkisini yatırımcıların daha sık hissedebileceği, daha belirgin hissedebileceği bir ortam var. Mevduat faizlerinin ortalaması %56'ya gelmiş durumda. Bir miktar daha yukarı gitme potansiyeli olduğu da düşünülüyor. Dolayısıyla şu an itibariyle bir oradaki sıkılık. İki, kredi maliyetlerinin zaten çok yükselmesi nedeniyle kredili pozisyon taşıma imkanının nispi olarak azalmış olması artık biraz daha gün içi açılıp kapanıyor anladığımız kadarıyla kredili pozisyonlarda. Çok fazla ertesi güne bırakmayı tercih etmeyen yatırımcıların arttığını da anlıyoruz. Dolayısıyla seçim sonrası için ne beklentiniz var? Hem alternatif getiri olarak mevduatın yansımasında hem de sıkılaşmanın şirket karlılıkları üzerinde yaratabileceği etkiler dikkate alındığında.
Evet, seçim sonrası için özellikle tabii yabancı yatırımcıların piyasaya girmesi bu piyasayı pozitif yönde etkileyecektir. Ama tabii bu yabancı niye seçimden önce gelmiyor da seçimden sonra geliyor gibi bir takım sorularla da zaman zaman karşılaşıyoruz. Biliyorsunuz seçim öncesi bir not arttırımı oldu. Seçimden sonra da bu not arttırımının mevcut ekonomi yönetiminin rasyonel politikalarına devam ettiği sürece bunların devam etmesini bekliyoruz. Tabii bu yabancı yatırımcı son haftalarda bir miktar azalmalar da olduğunu gözlemledik. Tabii bunda Türkiye'yi çok yakından takip ediyorlar. Yabancı dediğimiz yatırımcı döviz bozdurup bu piyasaya geliyor. Dövizle ilgili de biliyorsunuz bir takım spekülasyonlar oldu. Seçimden sonra geçen seçim gibi bir takım hareketler olabilir mi gibi bir takım açıklamalar vardı. Bu ister istemez yabancı da bunu takip ediyor. Acaba böyle bir şey olabilir mi? Bu bayağı önemli yazarlar tarafından da dillendirilince ve Merkez Bankası biliyorsunuz bu spekülasyonlara biraz daha dur demek için piyasa beklentilerinin üstünde bir faiz artırımına gitti. Dolayısıyla bu beklentiler, hem dövizle ilgili beklentiler biraz yabancı girişini sınırladı son haftalarda. Biraz bankalarda hareket gördük. O da faiz arttırımlarıyla paranın bankalara park edeceği beklentisi yine de karlılıklarını devam ettirir beklentisi olduğunu düşünüyorum. Fakat burada genel olarak bakarsak bu değerlendirmeler eğer ki seçimler bittikten sonra mevcut politikalar devam ettiği sürece yabancı yatırımcı eğer gelirse endeksi daha yüksek noktalarda görebiliriz. Ama yerli yatırımcılarla endeksin artık daha üst noktaları görmesi, daha sınırlı üst noktaları görmesi olabilir. Çünkü geçen döneme kadar böyle bir faiz avantajı yoktu. 50 psikolojik bir de rakam. 50'nin üzerinde siz belirttiniz 55-57'lere kadar varan rakamlar var. Belki bu sıkılaşmayla bu rakamlar daha da yükselebilir önümüzdeki dönemde seçimden sonra. Dolayısıyla yerli yatırımcının tercihi biraz TL mevduat tarafına kayabilir. Bir kısmı tabii faiz hassasiyeti olan yatırımcılar da var. Bunların da gram altın tarafında pozisyon aldığını gözlemliyoruz. Burada hem kur beklentisi hem ons beklentisi. Biliyoruz ki işte yanı başımızda son çok üzücü bir olay yaşadık. Jeopolitik riskler ne yazık ki devam ediyor ve bu görünen o ki 2024'ün ilerleyen dönemlerinde de bu jeopolitik riskler önümüze zaman zaman çıkacak. Bu tür durumları da dikkate aldığımız zaman belki borsanın bir miktar yükselişini engelleyen sebeplerden birisi de budur. Bunu da atlamamamız lazım. Çünkü bizim komşularımızda olan gelişmeler oluyor. Bütün bu çerçeveden değerlendirdiğimiz zaman hem seçimler hem faizlerin yükselmesi, geçen seneye göre çok oldukça farklar var. Yani hem de kredi maliyetleri 70-80'leri bulmuş durumda. Bu içeriye özellikle mal satan sanayi şirketleri açısından hakikaten yatırım yapmak bu faizlerle önümüzdeki dönem için biraz daha izleyeceklerini değerlendiriyorum. İhracat yapan firmalar belki bundan daha olumlu etkilenebilir. Bankalar yine gördüğümüz kadarıyla şu aşamada daha alıcı, hala potansiyel alıcı çekiyorlar borsada. Yine holding tarafında alıcıların geldiğini görüyoruz. Yine havacılık sektöründe, telekomünikasyon sektöründe zaman zaman alıcıların geldiğini görüyoruz. Ama seçim öncesi özellikle bu hafta bu faizlerin yavaş yavaş bankalarla şekillenmesiyle beraber Ben bir miktar kar satışlarının olduğunu görüyorum. Endeks de aslında çok da düşük seviyelerimizde değil. 9000 seviyesinde TL bazlı olarak tabii değerlendirirsek. Dolar bazlı daha yüksek rakamlar, özellikle 300 doların üstü 10.000 gibi hedefleniyor. Ama şunu unutmayalım, şu anda 4,5 aylık risksiz bir getiri var. Yılbaşından bu yana baktığımız zaman borsanın getirisi %18-19 civarında. İşte gram altın %15 civarında getirmiş. Banka endeksine bakarsak da %24-25 civarında bir yükseliş var. Her ne kadar hala borsa yılbaşında faizin üstünde bir getiriyle şu anda son 3 aylıkta devam ediyor. Ama yükselen faiz ortamında ister istemez yatırımcıyı bu tarafa doğru biraz cezbediyor diye düşünüyorum.
Alper Bey, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız ve sorularımızı yanıtladığınız için. Kısa bir aramız daha var. Sonrasında son bölümle karşınızdayız.